Bugüne kadar seninle fotoğraf çektirdikten sonra aslında o insan olmadığını söyleyen hayranların oldu mu?
Oldu tabii. Yani o insan olmadığımı mı? Yani bir dönem ben Nehir Erdoğan'la biz birdik <laughs> zaten.
Yani şey... Ha.
<laughs> Sadri Alışık ödülünü almıştım.
Aha.
Ee, sessizlikleydi galiba. Ee, o zaman da bir çıkışta bir beyefendi geldi, işte fotoğraf çekebilir miyiz falan. Ben tabii ki dedim. Nehir Hanım dedi bana. Ben dedim ki ben o değilim dedim. Ben Funda, e, çok karıştırırlar. E, fotoğraf çekinmek istediğiniz kişi ben değilim diye adamı ikna etmeye <laughs> çalıştım. Asla ikna olmadı. Sen işte söylemek istemiyorsun aslında filan gibi şeyler yapmaya başladı.
Aa.
Yani söylemek istemesem niye fotoğraf çekileyim beyefendi filan gibi bir ikna sürecine girdim. En sonunda ödülü gösterdim. Bakın dedim, bakın Funda Eryiğit yazıyor işte, ben o değilim filan diye. Öyle bir anımız olmuştu.
O fotoğraf çekildi mi?
Ee, çekildi, evet, çekildi.
<laughs> Bari Funda'yla çekeyim diye.
Çekildi. <laughs> Yani bence hala Nehir Erdoğan'la çekildi sanıyor olabilir ama.